Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde kazanan CHP'li Muhittin Böcek, Alanya Hizmet Birimi'nde AK Parti döneminde göreve başlayan iki önemli ismin yerini değiştirmedi. Uzun yıllar Tosmur Belediyesi'nde Yazı İşleri Müdürlüğü görevini yaptıktan sonra bir önceki Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel döneminde Alanya Hizmet Birimi Müdürü olarak mesaiye başlayan ve bu görevini başarıyla sürdüren İlyas Şirin yerini korudu. Büyükşehir bünyesindeki ASAT'ın Alanya Müdürü Mehmet Oral da uzun yıllar Alanya Belediyesi'nde itfaiye müdürü olarak görev yaptıktan sonra Büyükşehir Yasası'nın yürürlüğe girdiği 2014'te itfaiye işlerinin Büyükşehir'e devriyle birlikte Büyükşehir Alanya İtfaiye Birimi'nin başına geçti. Fatih Uysal'dan sonra yine Menderes Türel döneminde Alanya ASAT Müdürü olarak göreve başlayan ve halkla kurduğu ikili ilişkiler sayesinde önemli çalışmalara imza atan Mehmet Oral da yerini muhafaza etti. CHP tabanının AK Parti döneminde başlayan İlyas Şirin'le Mehmet Oral'ın görevine son verilsin telkinine rağmen hem Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek hem de CHP İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ve yönetimi ikilinin görevde kalması konusunda fikir birliğine vardı. Başarılı çalışmalarının yanı sıra Şirin ve Oral'ın görevde kalmalarının ardında başka bir sebep olduğu ortaya çıktı. AK Parti döneminde mesaiye başlayan Şirin ve Oral'ın başında bulundukları kritik makamlar nedeniyle CHP tarafından bilerek bu görevlerde tutuldukları, böylece olası hizmet aksaklıklarında Cumhur İttifakı ortağı olan AK Parti ile MHP'nin de Şirin ve Oral'ı eleştirmeyeceğini keşfeden CHP, büyük bir hata yapmadıkları takdirde ikiliyi bu görevlerde tutma kararı aldıkları ortaya çıktı. AK Parti'nin ve MHP'nin Alanya'daki üst düzey isimlerinin bazen büyükşehirin Alanya'daki hizmetlerini eleştirmek istiyoruz ama bizim dönemimizde göreve başlayan İlyas Şirin'le Mehmet Oral'ı üzmemek için susmak zorunda kalıyoruz dedikleri bu durumun etkili muhalefeti bertaraf etme açısından CHP'nin de işine geldiği belirtiliyor.